Gel.
İstediğiniz dosyaları getirdim Cengiz Bey.
Bir sorun oldu mu?
Oldu ama personel dosyası için gerekli olduğunu söyledim.
Sonuç? Kim işe almış?
Sonuç, kendisini Mehmet Bey özel olarak işe almış. Siz iyi misiniz Cengiz Bey?
Çık Nazlı! Demek Mehmet. Sen ne istiyorsun?
Ne oldu enişte, konu ne?
Bu kızı işe sen almışsın.
Hangi kızı? Bahar Hanım'ı mı? Kişisel asistanı. Evet, ben aldım.
Ya senin amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Herhangi bir amacım yok enişte. Kız büro yönetimi mezunu, hocası tavsiye etti, ben de işe aldım. Asıl sen niye lansmandan beri takıksın bu kıza? Bir yerden tanıyor musun yoksa?
Ben nereden tanıyacağım? Bu kızın benimle ne alakası olabilir?
Ben de onu soruyorum enişte. Senin ne işin olabilir o kızla? Yani benim kendime aldığım asistan seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Nazlı'nın haberi yokmuş. Buna şaşırdım. Bu yüzden soruyorum.
Aman enişte, kurumsalız dediysek o kadar da değil herhalde. İşe aldım, Nazlı Hanım'a da haber verdim işte. Ya sen niye taktın bu kadar, onu anlamıyorum gerçekten.
Bu kızdan hoşlanmadım. Bakışlarını sevmedim.
Aa, enişte, babam hep demez mi bize? Duygularınızla hareket etmeyin. Hırslı insan gördüğünüz zaman işe alın diye. Ben de o kızın gözünde hırsı gördüm, aldım. Yoksa sen de gördün de asistanımı elimden almaya mı çalışıyorsun?
Senin bir şeyini istemiyorum. Hayrını gör asistanının.
Sağ ol enişte.